Merhaba arkadaşlar, Akdeniz Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bugün arabamızda şöyle bir video paylaşacağım sizinle. Önceki videolarımdan da hatırlarsanız iki bin on dokuz senesinde arka arkaya iki tane birkaç ay, daha doğrusu altı ay, dokuz ay, sekiz ay arayla otizm ve GAPS diyeti videosu çekmiştim. iki bin on dokuz senesi. Aradan koskoca bir iki bin yirmi senesi geçti. Şu an yılımız iki bin yirmi bir. Şimdi de ona benzer bir video çekmeye niyetim var ama konusunu biraz daha farklı yaptım bu sefer. Şimdi sadece videomuzun konusu otizm ve GAPS diyeti değil, aynı zamanda bütüncül tıp tedavisini de paylaşacağım. Çünkü neden bu tedaviyi ben kendimde oldum, çok olumlu ve yararlı sonuçlarını da aldım. Onları paylaşacağım siz, siz değerli takipçilerimle. Şimdi geçen yılın son ayında ben bütüncül tıp tedavisine başladım. Nasıl oldu bu? Benden kan aldılar ilk önce. Ondan sonra o kan sonuçlarıma bağlı olarak hemen sizinle paylaşayım. Kanımda dört adet eksik mineral çıktı. Sayayım onları size. B on iki, iyot, çinko ve demir. D vitamini. Bunlar eksik çıktı kanımda. Sonrasında gıda tak-, doktorumla görüştükten sonra gıda takviyesi yoluyla bunları aldım. Bunları almamın bende şu açıdan bir artı değeri oldu. Otizmime iyi gelsin diye. Zaten önceki videolarımdan da hatırlarsanız o, o diyetlerin hepsini otizmime iyi gelsin diye kendimde uygulamıştım. Bu bütüncül tıp tedavisinde otizmime iyi gelsin diye uyguladım bu bütüncül tıp tedavisini kendimde. Bu gıda takviyelerini aldıktan sonra şöyle artı değerler kazandım siz değerli takipçilerim. Olumlu düşünebiliyorum kısaca. Kafam rahat, rahat düşünebiliyorum. Muhakemem açıldı. Beynimin kullanamadığı yerlerim açıldı kısacası. Beynim şifalandı. Boş kalmamayı öğrendim, fark ettim. Çünkü her insanda olduğu gibi bende de zamanımız boş geçince, vaktimiz boş olunca, bir meşgale bulamayınca doğal olarak olumsuzdan daha çok, pardon, olumludan daha çok olumsuza kuruyoruz. Ben bunun yıllardır farkındayım. Ama artık anladım ki kesinlikle bir meşgalemiz olması lazım. Ne yapıyorum? Top sektiriyorum, tesbih çekiyorum. Onun dışında çıkıp biraz geziyorum, müzik dinliyorum, hava alıyorum. Boş kalmadığım sürece, kısacası vaktimi değerlendirdiğim sürece çok rahat edebiliyorum. Şöyle bir hususa daha değineyim bu konu üzerinde.
Bütüncül tıp tedavisi görmüş olabilirsiniz, psikiyatrik ilaç kullanmış olabilirsiniz. Ama bunların en önemli, bunlarla beraber en önemli yapmanız gereken şey sağlıklı beslenmek. Zararlı gıdalardan kaçınıp yararlı gıdalar tüketmek. Kısacası GAPS diyeti de yapmanız lazım. Çünkü her ne kadar psikiyatrik ilaç kullanıyorsanız bile, gıda takviyesi alıyorsanız bile bütüncül tıp tedavisi görüp eğer zararlı besleniyorsanız, sağlıklı beslenemiyorsanız hastalığınız devam edecektir. Çünkü ben kendimde bunu gördüm. Önceki videolarımda da paylaştım. Şu konuya da değineyim. Artık büyük şehirde yaşamıyorum ben. Çok güzel bir köy hayatım var. Bu köy, büyük şehirden çıkıp köy hayatına başlamak kısacası adeta benim ikinci hayatım oldu diyebilirim siz değerli takipçilerim. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve güzel yorum yapmayı unutmayın siz değerli takipçilerim. Hoşça kalın. Bye.